Biz diğer gelişmeleri aktarmaya devam edelim. Evsiz kalan depremzedelere tarih kucak açtı. Hatay'da 449 yıllık Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi 350 deprem mağdurunu ağırlıyor. Mimar Sinan'ın imzasını taşıyan tarihi eserde tüm ihtiyaçları karşılanan afetzedeleri Ezgi İzgi dinledi, Ersin Güler görüntüledi.
Allah ne diyeyim, kurban olduğum Allah'ım, buraları yaptıranların, yapanların mekanları cennet olsun.
Evleri yıkılan ya da ağır hasarlı olanlar Hatay'da kaldı ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Tüm yaşanmışlıkları depremle yerle bir oldu.
4,5 asırlık bir tarih Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi. Hatay'da ard arda yaşanan şiddetli depremler taş üstünde taş bırakmadı. Ancak 449 yıl önce Mimar Sinan tarafından yapılan Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi ayakta kaldı ve depremin ilk gününden bu yana da depremzedeleri ağırlıyor.
Normalde fabrikada kaldık 5 gün, oradan buraya geldik geri.
Burası daha mı rahat oldu?
Evet.
Kaç gündür burada kalıyorsunuz?
Burada 3 hafta oluyor.
Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin sadece odalarında ve diğer bölümlerinde değil, kütüphanelerinde de konaklayanlar var. Hatice Hanım da onlardan biri. Kaç gündür buradasınız?
Depremin ikinci günden itibaren ben Payas'a geldim. İskenderun'dan geliyorum. İçerisinde hiçbir şekilde demir olmamasına rağmen tüm taşlar hiçbir şekilde zedelenmeden gayet sağlıklı bir şekilde ayakta durabiliyor.
Çocuğuma sıkıntılar çekiyordum, affedersin, bez kullanıyordum, hemen yardımcı oldu. Ne istersem yardımcı oluyorlar bana.
Ülgen ailesi de depremin ilk gününden beri yine bu 4,5 asırlık tarihi külliyede konaklıyor. Biz de şimdi sofralarına konuk olduk. Ne söyleyeceksiniz?
Valla burayı yapandan, sebep olandan yapandan Allah bin bir razı olsun, mekanları cennet olsun.
Yok, sıkıntımız yok Allah'a şükür. 3 aile kalıyoruz. Ablam, kız kardeşim.
Mimar Sinan'ın eseri Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nde asırlar önce yolcu ve kervanların kaldığı kubbeli odalarda şimdilerde depremin ilk gününden bu yana 350 depremzede kalıyor.
Şubat'ın 6'sından bu yana kadar deprem.
Depremin ilk günü.
Evet, ilk günden bu yana kadar buradayız. Ya Allah razı olsun, ellerinden gelen fazlasıyla yapmaya çalışıyorlar. Bizi rahat ettirmeye çalışıyorlar.
Aile kucağı nasılsa biz de o kucağı vererek milleti buraya yerleştirdik.
Duş tabi depremzedeler için öncelikli ihtiyaçlardan bir tanesi ve Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi içerisindeki bu paşa hamamı da bunun için kullanılıyor. Gönüllü bir ekip külliye içerisinde kalan yüzlerce depremzede için buraya günlük 3 öğün ana yemekten, çorbadan oluşan bir sıcak yemek servisi yapıyor.
Depremzedeler için Payas'taki külliyenin 15.000 metrekaresindeki bazı alanlara çadırlar da kuruldu. Burası şimdilik 350 kişinin zorunlu evi. Ve hepsi tek bir taşı bile zarar görmeyen ata yadigarı bu yapıda kendini güvende hissediyor.
İnsan ister istemez duygulanıyor. Yani yıllar sonra bu yapılmış yere gelip burada kalmamız.
Ne varsa eskilerde var, gerçekten çok doğru bir terim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.